Arkadaşlar simental tosunlar tertemiz maşallah. Cincik gibi mallar. Bakalım ne istiyor abi. Bereketli olsun abi.
Sağ ol kardeşim, hoş geldin.
Hoş bulduk abi, nasılsın?
Çok şükür. Sen ne diyorsun?
Aynen abi, uğraşıyor.
Yine devam değil mi?
Aynen abi, çekimlere devam. Nerenin malı abi bunlar?
Bunlar buranın malı.
Buranın besi dengeli mallar.
Kendi orijinal malı yani bunlar.
Ne istiyorsun abi bunlara peki?
Bunlara derse yirmi ikişer diyorum.
Tanesine.
Tohumluk mal yani bunlar.
Tohumlu. Tertemiz abi, baksana. Canlı ne gelir abi?
Canlı altı yüzer kilo.
Tanesi yine.
Evet, tanesi.
Son ne olur abi? İkramın olur mu?
Vallahi yirmi yirmi bir civarı düşünüyorum. Da bugün e, şey olduğu için, yılbaşı olduğu için pek alıcı gelmemiş.
İnş. Aynen abi, millet herkes yılbaşını kutlamış. Pazar bayağı sakin.
Öyle bugün.
İnşallah satan abi. Pazar nasıl abi peki?
İnşallah kardeşim. Pazar bugün pek randımanlı değil. Bütün herkes de öyle diyor zaten.
Aynen abi, bayağı bayağı sakin.
Alıcı gelmemiş yani. Satıcı var da alıcı yok.
Maalesef abi. Hayırlısı abi. Düğünce karını görmeyi nasip etsin Rabbim.
Yapacak bir şey yok. İnşallah.
İşin rast gelsin abi. Bu şekilde arkadaşlar. Temiz olsunlar. Düvelere ne istiyorsun abi? Kaç lira? Çiftine. Çiftine on bir buçuk lira diyor abi. Arkadaşlar. Bunlar erkek mi kardeşim?
He abi, onlar da erkeğimiz abi.
Bunlara ne istiyorsun?
Onlara da elli dört lira diyor abi.
Tanesine. İnşallah satan kardeş. Bereketli olsun. Sen de kardeş. Bu şekilde arkadaşlar. beş bin dört yüz istiyor kardeş. Tanesi. Arkadaşlar. Simental düveler, temiz düveler. Damızlık olur, geniş. Bacaklı maşallah. Bakalım ne istiyor abi bunlara. Temiz düveler, bir tane de şavrule dediğimizden var. Bereketli olsun abi. Nerenin malı abi bunlar? Tokat. Ne istiyorsun abi bunlara peki?
on bir buçuk çıktı.
Çiftine on bir buçuk. Yaşında yok.
sekiz on aylık.
sekiz on aylık. Damızlık tabi. İnşallah satan abi, bereketli olsun.
Sen para kazanır, ben zarar ederim.
Arkadaşlar akbaş, simental düveler. Temiz, bakımlı. Damızlık olur. Bereketli olsun abi.
Sağ ol abi canım.
Ne istiyorsun abi bunlara?
Bunlara yetişer.
Yedişer buçuk. Nerenin malı abi? Buranın mı? Buranın malı mı?
Buranın malı.
Son ne olur abi peki?
Son yedi bin lira olur baba.
Yedi. İnşallah satan abi, bereketli olsun.
İnşallah, sağ ol baba, işin rast gelsin.
Sen de abi. Bu şekilde arkadaşlar son yedi lira olur. Damızlık temiz düveler. Güzel düveler.
Sadece girdiği kapıdan çıkar.
Temiz kısır herhalde. Bakımlı düveler. Bakalım ne istiyor abi. Bereketli olsun abi.
Sağ ol kardeşim, Allah razı olsun.
Cümlemizden inşallah abi. Nerenin malı abi bunlar? Nerenin malı?
Bunlara kardeşim on üçer buçuk lira istiyor da hürmetimiz var.
Yo yo. On. Tanesine. Tanesine.
Tanesine he.
Nerenin malı abi?
Yozgat'ın yayla malı kardeşim.
Yayla malı. Besi mi? Besi de mi abi bunlar?
Yozgat Sarıkaya Küçükçalar koyu. He?
Besi de mi abi bunlar?
Bunlar gebe mal.
Gebe.
He?
Hiç belli etmiyor da. O...
Yedişer aylık lan memeyi bırakmış, nasıl belli etmiyor ya.
Vallahi hiç belli etmiyor abi. İnşallah satarsınız abi. Bereketli olsun.
Sağ ol, teşekkür ederim deli olan.
İnşallah.
Buraya satmaya getirdik işte ya.
Bunlar da mı sizin abi?
Allah kısmet etse satacağız.
İnşallah abi.
Ha, düşeceğine de aşağı.
Gebe mallar, gebe mallar.
Bu erkeğe ne istiyorsun abi?
Erkek altı buçuğa vereceğim onu ya.
Altı buçuk.
Benim değil. Parayı alıp kaçacağım bundan sonra.
<laughs> İnşallah. Bu, bu kurban olur herhalde koca.
Kurbanlık, kurbanlık bu.
Bunlara ne istiyorsun abi düveler? Düve mi dana mı?
Bunlara da beşer liraya verecek bunları. Düveleri.
Düveler. İnşallah satarsınız abi. İnşallah satarsınız abi. Geçen haftakiler değil değil mi?
Geçen hafta gelir sattık bunlar bu hafta.
Doğru abi.
Düşeceğiniz lan, düşeceğiniz hey.
Bereketli olsun abi. Bereketli olsun.
Amin kardeşim amin.
Arkadaşlar simental erkek danalar. Temiz simental melezi geneli. Güzel besilik. Bakalım abim ne istiyor. Bereketli olsun abi.
Sağ ol canım, sağ olasın.
Abi nerenin malı bunlar?
Bunlar Yıldız elli.
Yıldızeli'nin, Sivas'ın.
Sivas.
Ne istiyorsun abi peki bunlara?
Dokuz ar.
dokuz bin lira tanesine.
Tanesi.
Yaşında yok değil mi abi? Yaşında yok.
Yok, yaşında yok.
Son ne olur abi peki?
Sekiz buçuk.
sekiz buçuk. İnşallah satan abi, bereketli olsun.
İnşallah kardeş.
Bu şekilde arkadaşlar son sekiz buçuk olur diyor abi. Hava buz gibi arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Şimdiden teşekkürler. Arkadaşlar montomon, simental melezi, erkek danalar. Fatih abi. Bakalım ne istiyor. Bereketli olsun Fatih abi. Yeni mi aldın bunları?
He, yeni aldık.
Ne istiyorsun abi bunlara satacağım?
Dört elli.
Erkek.
Erkek.
Üç erkek bir dişi.
Kanalı ki her hafta çekiyor ya.
Ne örek abi, işimiz mi? İşimiz mi? Dört erkek bir dişiymiş arkadaşlar. İnşallah zaten abi.
Bu hafta tadı yok Sefa.
Abi belli abi, millet herkes yıl, yılbaşını kutlamış abi.
Hiç tadı yok, hiç.
Kimse yok.
Aynen öyle. Yılbaşında kutlasa tadı yok, kutlamasa da tadı yok.
Aynen abi.
Çünkü bu şartlar böyle olduktan sonra zor.
İnşallah düzelir abi nasip.
Hayırlısı.
Arkadaşlar düveler. Simental melezi, montovan melezi, montovanlar. Düveler temiz düveler. Bakalım ne istiyor abi. Güzel damızlık da olur. Kurban da olur tahmini. Bakalım ne istiyor. Bereketli olsun abi.
Oh
Gebe mi abi bunlar? Kısır mı?
Yok, kurbanlık diyor bunlar.
Komple kurbanlık. Ne istiyorsun abi peki?
Sen onu çağırayım bugün
Sekizer buçuk istiyor.
Sekiz buçuk tanesine. İnşallah satan abi, bereketli olsun.
Sağ ol.
Bu şekilde arkadaşlar son sekiz buçuk lira istiyor abi. Hepsi kurbanlık düveler. Kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı unutmayın. Şimdiden teşekkürler. Yine Sefa Öztoprak abi YouTube. Arkadaşlar yine simental düveler. Güzel temizlik damızlık. Kurban olur mu bilmiyorum. Ama temiz maşallah, bakımlı. Kurban da olur tahmini. Bakalım soralım.
Ha. Mal başı kaç lira veriyorsun?
Bereketli olsun abi. Buyur abi.
Mal başı kaç lira veriyorsun?
Mallara mı?
Ya çekerken yani mal başı.
Yok abi, para vermiyorum ya.
Nasıl vermiyorsun ya?
Dua aynı. Ne?
Ulan öyle olur mu ya?
Ne kazanıyor ki abi?
E biz de kazanıyor ya.
İnşallah kazanın abi. Bunlar da mı senin?
Allah ya.
Ne istiyorsun abi bunlara?
Ne ya? Yok, yok takas makas etmeyeceğim amca ya. Yok takas etmeyeceğim.
Abi bunlara ne istiyorsun?
E, satmam ona kızım.
Simentellere.
E?
Simentellere ne istiyorsun?
Menterlere
Bunlara.
otuz sekiz lira istiyorum. otuz sekiz bin.
otuz sekiz. Kaç tane?
Dördüne.
Dördüne.
Ha.
Bunlar kurban olmuyor değil mi abi?
Onlar damızlık.
Damızlık. Bunlar kurbanlıklar.
Onlar da kurbanlık.
Ne istiyorsun peki bunlar abi?
Onlara yirmi lira diyor.
Çiftine. Maşallah. Şunlar abi, bunlar da küçük mü? Kurbanlık mı bunlar da? Bunlar da senin.
Bunlar da kurbanlık.
Bunlara ne diyorsun peki abi?
Onlara da altışar buçuk diyor.
Altışar buçuk. İnşallah satan abi, bereketli olsun. İşin rast gelsin abi.
İnşallah. İnşallah kardeş, inşallah.
Bu şekilde arkadaşlar. Arkadaşlar Montovan erkek danalar.
Temiz. Biraz zayıf ama bakılması gerekir. Bakalım ne istiyor kardeşim. Tosunum bereketli olsun.
Sağ ol abi.
Ne istiyorsun bunlara?
Bunlar hakkını yetişir diyorum dair.
dört bin yedi yüz.
Evet abi.
Son ne olur abi?
Son dörder buçuk olur abi.
dört buçuk. İnşallah satan tosunum.
Amin abi.
Bu şekilde arkadaşlar dört buçuk lira istiyor kardeşim. Erkek danalar. Sen ne istiyorsun tosunum danalarına?
Yetişir abi.
Erkek değil mi bunlar hep?
Erkek erkek.
Erkek danalar arkadaşlar, montofon melezi, simental melezi güzel danalar. Son ne olur tosunum?
Altı dokuz elli dokuz yüz.
İnşallah satan tosunum bereketli olsun.
Bir.
Bu şekilde arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Şimdiden teşekkürler. Arkadaşlar simental melezi, montofon, akbaş, erkek danalar. Bakalım ne istiyor abi? Temiz erkek danalar. Bereketli olsun abi.
Teşekkürler kardeşim. Allah razı olsun.
Amin cümlemize inşallah abi. Nerenin malı abi bunlar?
Onlar Yozgat kardeş. Yozgat'tan geliyoruz.
Yozgat'tan geldiniz. Ne istiyorsun abi bunlara?
Onlara yetmiş ikişer lira diyor. yedi bin ikişer yüz.
yedi bin iki yüz. Şu kurban oluyor galiba değil mi abi? O büyük.
Bu kurban oluyor. Şunlar yaylım danası.
Şunlar küçük belli. Son ne olur abi peki?
altmış sekiz elli lira.
altmış sekize. İnşallah satarsın abi. Bereketli olsun.
İnşallah baba. Hayırlısı bakalım. Bugün yılbaşının <laughs> yılbaşının şeyine yakalandık demek ki.
İnşallah abi.
Satışlar yok bugün.
Aynen abi. Herkes yılbaşını kutlamış abi. Kimse yok pazarda.
He kardeşler. Hayırlısı bakalım.
Nasip abi nasip.
İnşallah.
Bu şekilde arkadaşlar. Rica ederim abi, ne demek. Arkadaşlar erkek danalar simental.
Lan Allah işini
Bakalım ne istiyor abi, temiz simentaller. Bereketli olsun abi.
Sağ ol abi. Hoş geldin.
Ne istiyorsun abi bunları? Hoş bulduk abi.
Bunlar abi sekizer buçuk diyor.
Tanesine.
Tanesi.
Yaşında yok ya abi.
Yok altı ay.
altı aylık. Son ne olur abi peki?
Sonra abi sekiz lira biter olur.
sekize. İnşallah zaten abi.
Sağ olasın.
Son sekiz liraya veririm diyor abi.
Küreği çek küreği.
Sizin mi abi? Ne istiyorlar ona?
beş aylık buzalacı onu on beş lira istiyorlar. Sağlıyor.
on beş lira maşallah. İnşallah satarsınız abi. Bereketli olsun tekrardan. Arkadaşlar bir tane simental inek yanında buzağısı. Abi buzağısı. Dişi galiba.
Bereketli ol, bereketli olsun abi. Bereketli olsun abi.
Sağ ol, Allah razı olsun.
Ne istiyorsun abi buna?
on üç lira.
Bızasıyla birlikte.
Rızasıyla beraber.
Dişi değil mi abi bızası?
Dişi.
Kaç litre sütü var abi bunun?
on beş kilo kadar var.
Beş. Son ne olur abi peki, bir de son duyalım.
Son on iki buçuk olur abi aşağı.
İnşallah satan abi, bereketli olsun.
İnşallah. Temennimiz.
Bu şekilde arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdiden teşekkürler.